Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir lifin yapımını anlatacağım. Hanımlar, ip olarak Bonbon marka ve Kristal Canan marka ip kullanıyorum. Tığ numaram ise iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Şöyle göstereyim. Ve hemen yapımına geçiyorum. Hanımlar, bu şekilde ipimi parmağıma doladım. Buradan bükerek şöyle bir tane kilit zinciri oluşturdum. Hemen üzerine altı tane veya yedi tane zincir oluşturalım. İkinci yaptığım zincirime batarak şöyle kapattım. Bir halkamız oluştu. İpimi bu şekilde uzatıyorum. Halkanın içine batarak bir tane dörtlü veya beşli bir tane fıstık oluşturdum. Hemen yandan tutarak fıstığımı kapattım. Arasına bir zincir, tekrar halkanın içine batarak bir tane daha fıstığımı oluşturdum. Yandan tutarak kapattım. Araya bir zincir, aynı mantıkla ilerliyorum ve bir tane daha fıstığımı yaptım. Araya bir zincir yaparak şöyle toplamda altı tane oluşturup gelelim. Toplamda altı tane fıstığımı yaptım. Araya bir zincirimi yaparak ilk yaptığım fıstığın tepesine batıp kaydım bu şekilde. Şimdi tekrar burada ipimi uzatıyorum ve bir tane fıstık yaptım. Fıstığınız üçlü veya dörtlü fark etmiyor. Fıstığımı kapattım. Tepesine bir zincir. Tekrar ipimi uzattım. Tepeye bir fıstık. Başına doluyorum. Kapalı fıstığın dibine batarak bir tane fıstık oluşturdum. Yandan tutup ikisini tek seferde kapattım. Arasına bir veya iki tane elinizin sıklığına göre zincir çekebilirsiniz. Ben iki tane yaptım. Hemen yandaki, yani bir ileri fıstığıma batarak aynı şekilde burada da bir fıstık oluşturdum ve fıstığımı kapattım. İpimi uzatarak fıstığın tepesine bir fıstık, kapatmıyorum, başına doladım. Dibine batarak Bir fıstık, yandan tutup ikisini kapattım. Araya tekrar iki zincirimi yaptım ve dört tane fıstığımız kaldı. Kalan dört taneyi de yaptığımız iki tanenin aynısını aynı şekilde yapıp gelelim. Hanımlar, kalan dört taneyi de bu şekilde yaptım. iki tane zincirimi çektim ve hemen şuradaki köşemize kayalım. Burada tekrar aynısını yapacağız ama her sırada bir tane çoğaltma oluyor. Yine sıranın girişinde bir tane fıstığımı yapıyorum. Yandan tutarak fıstığımı kapattım. Tepesine bir tane fıstık, kapatmıyorum, başına doluyorum. Kapattığım fıstığın dibine batarak bir fıstık, tekrar başına doluyorum. Sıramın sonunda bir fıstık. Bakın burada ikili değil üçlü olarak artık kapatıyoruz. Çünkü her sırada çoğaltma oluyor. bir, iki, üç tane fıstığım var. Tek seferde hepsini kapattım. Sıranın girişinde üçlü kapatıyoruz. Şimdi tepeye bir, sıranın çıkışına bir, ikisini tek seferde kapatıyorum. Sıranın sonunda ise ikili fıstık olarak kapatıyoruz. Tekrar iki tane zincirimi yaptım. Hemen bir ileri yaprağıma batarak buraya bir fıstık, fıstığımı kapattım. Tepesine bir fıstık. Hanımlar iki, üçlü veya dörtlü yapabilirsiniz. Sıkıntı olmuyor. Fıstığımı yaptım. Kapalı fıstığın dibine batarak bir fıstık, sıranın sonuna batarak iki ve toplamda üç tane fıstığım oluştu. Üçünü tek seferde kapattım. Tekrar buraya bir, sıranın çıkışına bir ve ikisini tek seferde kapattım. Arasına iki zincir yaparak diğer kalan e, dilimleri de bitirip gelelim. Hanımlar, çoğaltma işlemi aynı oluyor. Diğer e, dilimleri de yaptım. Tekrar köşeye batarak kaydırıp e, devam ediyorum. Yine burada bir tane fıstık oluşturuyorum. Fıstığımı yandan tutarak kapattım. İpimi uzatarak tepeye bir fıstık, başına doladım. Kapalı fıstığın dibine bir, iki oldu. Bakın bundan beraber başına tekrar doladım.
İleriye bir ve üç tane fıstığımı tek seferde kapattım. Yine buraya bir, başına doladım, dibine bir, tekrar başına doladım, sıranın sonuna bir ve üçünü tek seferde kapattım. Sıranın sonunda ise tepeye bir, başına doladım, sıranın sonuna bir ve iki olarak ikili fıstık olarak kapattım. Bu dilimi bitirmiş olduk. Arasına yine iki zincir, hemen diğer dilime kayarak aynısını yapıyoruz. Hanımlar, bunu da tekrar yapmama gerek yok. Videoyu gereksiz uzatmayalım. Ee, bu şekilde devam edelim. Gelelim. Hanımlar, sıramın sonuna geldim. Tekrar kaydırma tekniğiyle başa kaydım. Ve burada aynı şekilde devam ediyorum. Ee, ama burayı beraber yapmayacağız. Çünkü her sıra aynı şekilde oluyor. Sıranın sonuna kadar üçlü fıstık, sıranın sonunda ise ikili fıstık olarak yapıyoruz. Toplamda bir, iki, üç sıra beraber yaptık. Ee, sekiz veya dokuz sıraya tamamlayıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde lifimi büyüttüm. Mantık olarak aynı şekilde devam ettim. Sıra olarak da sayalım. Şuradan burayı saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra yapmış olduk. Ee, biraz büyük isterseniz lifinizi sıralarını çoğaltabilirsiniz veya küçük isterseniz biraz daha azaltabilirsiniz. Şimdi kenarını e, yapalım. Güzel bir şekilde yapacağız onu. Hanımlar, kenarını dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben model olarak bu şekilde yapacağım. Şimdi buraya değil, bakın şuraya başına doluyorum. Şuraya batarak bir, iki batımlık zincir yaptım, kapattım. iki batımlı zincir yaptım. Fıstık yaptım, çok özür dilerim. Kapattım. Tekrar aynı şekilde altı tane ikili fıstık yaparak devam ediyoruz. Şuraya toplamda şöyle çevireyim ki görünsün. Bakın beş oldu. Altıncıyı da yapalım. Ve altı. altı tane iki batımlık fıstığımı yaptım. Şimdi bir ileriye batıyorum. Sık iğne. Tekrar başına doluyorum. İkinciye bir, iki.
Tekrar bir, iki, altı taneye tamamlayalım. Şöyle altı tane yaptım. Tekrar aynı şekilde bir ileriye sık iğne. Hanımlar bu şekilde yapalım. Bütün kenar, kenarı bu şekilde olacak şekilde yapıp gelelim. Hanımlar kenar tığlamamı bu şekilde hepsini yaptım. Her dilimde beş tane e, oluşmuş oldu. Lifim de gayet güzel ve büyük olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, kenar tığlamasını da yapıyoruz. Kenar tığlaması dediğim çok da tığlama sayılmaz ama ince bir e, sık iğne yapacağız. Bu arada dilimlerin üzerine de daha model gelecek. Bu şekilde değil. Hemen şuradan başlayalım. Bakın ipimi kopardığım noktaya sabitliyorum. Şöyle şuraya batarak bir sık iğne. Her zincire batıp bir tane sık iğne oluşturuyorum. Şöyle. Hanımlar çok çok kolay ve gayet güzel oluyor. Bu arada çok sık gelirse iki kere de batabilirsiniz. Bakın zincire de batıyorum. Burada bu şekilde. Bir zincir yapıyorum. Hemen diğer tarafa geçtim. Zinciri yapmaya da bilirsiniz. Hanımlar lifimizin tüm kenarını bu şekilde tığlayalım, gelelim. Toplanma oluyorsa biraz daha biraz daha geniş yapabilirsiniz veya elinizle bu şekilde açabilirsiniz. Çünkü düzeliyor hemen. Bu şekilde bütün kenarını tığlayıp gelelim. Hanımlar kenar tığlamasını yaptım bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim.
Gayet güzel oldu ve çok kolay oldu. Şöyle buruştuğu zaman elinizle bu şekilde açarak e, düzeltebilirsiniz. Şimdi e, şu araları kaldı. Aralar dediğim yani yaprakların üzerine yapa, yapacağımız süsler kaldı. E, yapacağımız süsler e, life ağırlık katacak. Ben tam olarak bir altı parça, beş parçasını yapacağım. Bir parça e, beraber yapacağız. Ben yapıp geliyorum. Hanımlar, bu şekilde bir tane halka oluşturdum. dört tane zincir, iki kere başına doladım. Şöyle bir, iki, üç. Bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen şuraya batıyorum. Sık iğne ile kapattım. Başına doluyorum. Bir yarım trabzan. iki, üç, dört, beş. Şuraya halkanın içine battım, kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. iki kere doladım. Halkanın içine batarak üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya batarak kapattım. Toplamda beş tane yaprağımızı yapıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde beş tane yaprağımı yaptım. Şimdi hemen buradan bir tane dilimin üzerine şöyle sabitliyorum. Bu şekilde. Bunu şöyle buraya dikiyorum. Şöyle diğer taraftan çıkarmıyorum ama üstten bunu dikiyorum.
Bu şekilde diktim. Hanımlar bu şekilde diktim. Şimdi bakın şuraya ipimi sabitliyorum. Bir iki zincir hemen bu tepeye, bir iki zincir tekrar tepeye. Bunu bu şekilde çeviriyorum. Şöyle buraya bir tane fıstık, fıstığımı yandan tutarak kapattım. Tepesine üç zincir, tekrar kapattım. Şuraya bir tane daha, üç zincir kapattım. üç zincir tekrar kapattım. bir iki kapattım. Hanımlar şuraya, şu araya ve şu tepeye birer fıstık daha yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde beş tane fıstığımı yaptım. Şimdi trabzan, pardon zincir yaparak şöyle araya batıyorum. iki zincir, şöyle arkadan yaparak sıranın sonuna kadar ilerliyorum. Şöyle şu tepeye battım. Şimdi çeviriyorum. Ee, bu sırada bir tane fıstığımız e, eksilmiş oluyor. Her sırada bir tane eksiltiyoruz. Bu sırada da dört tane fıstık yapmamız gerekiyor. Şöyle burada bir tane yaptım. Başına doluyorum hemen şuraya bir tane tepeye battım. üç zincir, iki zincir kapattım. Hanımlar şuraya bir de şuraya, yani arkalarına iki tane daha fıstık yapıp gelelim. Hanımlar ikinci sırayı da yaptım. Şimdi üçüncü sırayı aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle Arkasından zincir yapıyorum. Biraz hızlı yapıyorum, kusura bakmayın. Çünkü mantık olarak aynı devam ediyor. Şöyle yine çeviriyorum. Şuraya, şu tam arkaya. Bu sırada da üç tane yapıyoruz. Bu sırada üç fıstığımızı yapalım. Hanımlar üç tane yaptım bu sırada. Şimdi son sıramız. Şöyle yine arkaya battım. bir, iki zincir. Şöyle. Bakın düzeltiyorum ve tam ortadaki fıstığın arkasına batarak ortada bir tane fıstık oluşturuyorum. Ve fıstığımı kapattım. iki üç zincir, tepeye tekrar üç ve iki zincir, bir, iki, üç, şuraya batıyorum. Uzun bir şekilde ipimi kesiyorum ve bunu elimle düzelterek şöyle göstermek istiyorum biraz daha yakından. İğne ile bunu buraya sabitleyelim. Dilerseniz tığla da sabitleyebilirsiniz. Hanımlar bunu bu şekilde sabitleyelim ve diğer dilimleri de aynı şekilde yapıp gelelim. Hanımlar lifimi bu şekilde bitirdim. Bütün kalan dilimleri de yaptım. Ben çok beğendim. Bu arada içerideydim. İçerideki masa koyu diye balkona geçtim. Daha net görünsün diye bakın bu şekilde yaklaştırmak istiyorum. Renk olarak çok güzel. Dilerseniz bunları sarı veya kırmızı, pembe de yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Fiyat olarak da vermek istiyorum. Bu lifi yetmiş beş seksen liradan yapabilirsiniz. Güzel, biraz da zor bir model. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.